AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mahmut Kaçar on dört Mayıs genel seçimlerine az bir süre kala Haliliye ilçesine bağlı kırsal mahallelerde çalışmalarına devam ediyor.
Sabahın erken saatlerinde kırsal mahalle ziyaretlerini gerçekleştiren Kaçar, geceleri de seçim bürosuna gelen konuklarıyla bir araya geliyor. Ziyaretleri kapsamında Haliliye ilçesine bağlı Cullap bölgesindeki Kalecik ve çevre mahallelerini ziyaret eden Kaçar, burada bir değerlendirmede bulundu. Her gün farklı bir yerde vatandaşlarla bir araya geldiğine değinen milletvekili adayı Kaçar, Şanlıurfalılar oyuna sahip çıkarak Şanlıurfa'daki en önemli değerimiz olan birliğimize, beraberliğimize ve huzurumuzun devamı noktasında tercihini ortaya koyacaktır dedi.
Şanlıurfa Haliliye ilçemize bağlı kırsal mahalle ziyaretlerimizi yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Bugün de Kalecik bölgesindeyiz. Geçen haftalarda Çamlıdere ve bağlı yerlerde yoğun bir şekilde çalışma yaparken bugün de bu bölgemizi ziyaret ettik. Önce vatandaşlarımızın partimize karşı ilgi ve alakaları, Sayın Cumhurbaşkanımıza olan güvenleri ve gelecek tasavvurları içerisinde birinci öncelik olarak Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye yer vermiş olmaları bizi son derece memnun ediyor. Türkiye önemli bir dönemeçte. Bu seçim Türkiye'de güçlü bir şekilde yer edinmesi için çok önemli bir adım. Şanlıurfalı bugüne kadar bütün seçimlerde bize ciddi anlamda destek verdi ve bizim Türkiye vizyonumuza, bizim Türkiye ile ilgili hedeflerimize ciddi anlamda katkı vererek bizimle omuz omuza yürüdü. Ben inanıyorum on dört Mayıs'ta Şanlıurfalılar e, yine bu aynı istikamette Cumhurbaşkanı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın birinci turda seçilmesi, e, AK Parti'nin de mecliste çoğunluğu elde etmesi noktasında güçlü bir irade ortaya koyarak oyuna sahip çıkacak ve Şanlıurfa'daki en önemli bizim e, artımız olan birliğimize, beraberliğimize, huzurumuzun devamı noktasında tercihini ortaya koyacaktır. Ben e, ilgi gösteren, destek veren, veren katkı veren e, gittiğimiz kırsal mahallelerdeki bütün vatandaşlarımıza da bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.